Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte ajandamın içini düzenleyeceğiz. Bunun için de tabii ki ajanda içlikleri kullanacağız. Bütün 11 setten tek tek bahsedeceğim burada size. Ben İngilizcelerini kullanacağım ama Türkçelerini de göstereceğim kullanmaya başlamadan önce. Ajandamı daha önce defalarca gördünüz zaten. Get Estilo'nun Boss modelini kullanıyorum ben şu anda. Arada Goldie'yi de kullanıyorum biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda oldukça kalın ve dağınık bir ajandam var. Bu arka taraftaki, yani günlük haftalık planlamanın dışında kalan bütün sayfaları şimdi birlikte düzenleyeceğiz, değiştireceğiz. O yüzden önce onların hepsini ajandadan çıkarıyorum. Ve ajandayı bir kenara kaldırıyorum şimdilik. Gördüğünüz gibi benim ajandamda bir sürü böyle bölme var. Şimdi onları nasıl düzenleyeceğimi de karar vereceğiz birlikte. Evet, burada bütün GET Estilo içlikleri var görüyorsunuz. Bende bütün setlerden var tabii ki. Hangi setleri kullanmak istediğime karar vereceğim öncelikle. Ben de şu anda birden çok ajanda olduğu için bazılarını bu ajandaya koymayacağım. Evde duran Goldie'me koyacağım. Mesela günlüğüm ve notlar kısmının günlüğüm kısmını evdeki ajandamda tutacağım. Notlar kısmından birkaç sayfayı da bu ajandaya ekleyeceğim. Dediğim gibi ben İngilizce olanlarını kullanacağım. My Diary ve Notes yazıyor ama burada Türkçesini de görebilirsiniz. Benim için notlar bir bölümü oluşturacak. O yüzden bunu bir kenara koyuyorum. Bir diğeri güzellik ve bakım seti. Bunu kesinlikle kullanacağım bu ajandamda. Şu anda elimde gördüğünüz Türkçesi, bu da İngilizcesi. Bunu da birlikte işleyeceğiz. Burada yemek seti var. Yemek setini ben evde duran ajandama koyacağım. Çünkü genelde yemek planlamayı evdeyken yapıyorum. O yüzden bunu diğer ajandama koymak için kenara ayırıyorum. Onun için de ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bir diğer set okul ve ders programı. Bunu şu anda kullanmayacağım çünkü şu anda ders almıyorum. Arkada da sınavlarım ve ödevlerim var. Bu da İngilizcesi. Şu anda sınav ya da sınavlara girmediğim ve ödev de yapmadığım için bunu ben kullanmayacağım ama size burada göstermek istedim. Böyle de bir set var diye. Burada sağlık ve egzersiz setini görüyorsunuz. Bunu kesinlikle ajandama eklemek istiyorum. Sırada istek seti var. Bu da kesinlikle ajandamda olmasını istediğim bir set. O yüzden bunu da kenara ayırıyorum. Özel günler seti var. Bunu da evdeki ajandamda kullanacağım. Bu ajandama eklemeyeceğim. O yüzden bunu bir sonraki video için kenara koyuyorum şu anda. Yine benzer bir şekilde evcil hayvan setini de evdeki ajandama koyacağım. Onu da başka bir yere ayırıyorum. Finans seti var sırada. Finans seti benim için çok önemli. Bunu kesinlikle yanımda taşımak istiyorum. O yüzden buraya ekliyorum. Yapılacaklar listesi var. Bundan hem yanında taşıdığım ajandaya hem de evde bırakacağım ajandaya muhakkak koyacağım. O yüzden bunu buraya ekliyorum. Ve son olarak da seyahat seti var. Bunu da ajandama, evde olan ajandama ekleyeceğim. O yüzden sonraki zamana bırakıyorum. Gördüğünüz gibi finans seti 1, istek seti 2, sağlık seti 3, güzellik seti 4 ve notlar kısmı olmak üzere 5 tane gözüm olacak, bölümüm olacak. Bu ayraçları kullanacağım. Bu arada bu ayraçların benzerlerini de yakında getestilo.com'dan alabileceksiniz. Bunu da buradan müjdesini vermiş olayım. Çok soran oluyor çünkü. Muhakkak şu anda uğraştığım bir şey üzerinde muhakkak bunlardan da sitede bulabileceksiniz. Ama ben de şimdilik dışarıdan satın aldığım ürünleri kullanıyorum. Onlar hazırlandığında tabii ki onlara geçeceğim. Mesela bu GET Estilo için yaptığım prototiplerden bir tanesiydi. Bunu da kullanacağım. Kendi yaptığım ayraçlardan bir tanesi annemle babam. Gördüğünüz gibi bayağı bir ayracım var aslında. Hemen bunları bir organize edeyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zaten var. Bizim de zaten 5 tane ihtiyacımız vardı. Bunları şu şekilde düzenlemek istiyorum. Öncelikle ilkinin arkasına finansla ilgili olan kısmı koyacağım. Daha sonra istek listesini, daha sonrasında sağlık olanı, daha sonrasında güzellik ve en arkaya notlar kısmını koyacağım. Bu şekilde olacak. Tabii bu kadarını kullanmayacağız biz, yoksa ajandamıza sığmayacak. Bunu da süs olarak en önde kullanmayı düşünüyorum bu şekilde. Finans setiyle başlıyoruz. Hemen İngilizce olanını açıyorum. Türkçesi de dediğim gibi aynı. İçerisinde öncelikle fatura takip sayfası çıkıyor. Bir senelik, ilk 6 ay burada, ikinci 6 ay burada olmak üzere hangi faturaları takip etmek istiyorsanız buraya yazıyorsunuz. İşte doğalgaz, elektrik vesaire gibi. Ödemelerini yaptıkça da buraya tik atarak takip etmiş oluyorsunuz. Bizim fatura ödemelerimizi şu anda Thorsten yapıyor. O yüzden ben bu sayfayı kullanmayacağım. Onu bir kenara ayırıyorum. Daha sonrasında önemli bilgiler sayfası var. Bunu ben daha ziyade şifreler vesaireler, kullanıcı isimlerini kaydetmek için dizayn ettim. Burada da zaten hesap ismi ya da web sitesi ismi yazıyor. Yanında kullanıcı adı, yanında da şifre var. Ben bunu kullanacağım. Ama hemen buradan söyleyeyim, eğer böyle bir şey kullanmak istiyorsanız ajandanızın tehlikeli ellere geçmesini muhakkak engellemeniz lazım. Yoksa dediğim gibi bütün kişisel bilgileriniz de gidecek. O yüzden bunu kullanacaksanız birazcık daha dikkatli olmanız lazım. Bundan ben iki tane kullanacağım. Dediğim gibi biri kişisel bilgiler, biri de Get Estilo'nun bilgileri için. Daha sonrasında giderler var. Giderleri muhakkak kaydetmek istiyorum. Bundan 2 sayfa koyacağım. Aslında normalde içerisinde daha fazla var ama ajandam çok şişmesin diye bunları bir kenara ayırıyorum şimdilik. Ve gelirler kısmı var. Gelirler kısmında bir sayfa olarak taşıyacağım yanımda. Bu sette yer alan son sayfada aylık bütçe kısmı. Aylık bütçenin içerisinde tarih, gelir ya da gider ve miktar var. Bunu da bir ay boyunca ne kadar harcadığınızı ya da ne kadar kazandığınızı takip etmek için kullanabilirsiniz. Ben şu anda bunu kullanmayacağım. Kullanmadığım sayfaları geri koyuyorum ve daha sonra kullanmak için bir kenara ayırıyorum. Bunu da Türkçe setlerimin yanına koyuyorum. İleride Türkçe kullanmak istersem diye. Ama biliyorsunuz erkek arkadaşım yabancı olduğu için ben hep böyle İngilizce kullanıyorum ki o da ajandama baktığında anlasın diye. Bunları doldurarak başlamak istiyorum. Daha sonrasında diğer setlere geçeceğim. Öncelikle önemli bilgiler kısmında Buraya kişisel yazacağım ya da personal yazacağım ben İngilizce olsun diye. Kendi kişisel bilgilerimi eklemek istiyorum. Tabii ki şu anda bunu video üzerinden video çalışırken yapmayacağım. Video bittikten sonra buraya hesap bilgilerimi ekleyeceğim. Dilerseniz siz buraları da stickerlarla, washi tape'lerle süsleyebilirsiniz tabii ki. Yeni bölüme geçelim. Bir ayraç ekliyorum tabii ki demin bahsettiğim gibi. Ve sırada istek listeleri var. Bu benim belki de en çok keyif aldığım, en çok severek yaptığım ek set olabilir. İçerisinde bir dizi takip listesi var. Buraya takip ettiğiniz dizilerin izlediğiniz bölümlerini sezon ve bölüm olarak yazıp izledikten sonra check etmeniz, tik atmanız için yaptım. Benim de bir sürü takip ettiğim show var. Onları da bunlarla kesinlikle takip edeceğim zaten. Hemen iki tanesini ekliyorum ajandama. Daha sonrasında okunacak kitaplar var. Bunları birazdan dolduracağım tabii ki. Bir sayfasını ekliyorum. İzlenecek filmler var. Bunun bir sayfasını ekliyorum. Gidilecek yerler. Bunun bir sayfasını ekliyorum. Dinlenecek şarkılar. Bunun bir sayfasını ekliyorum tabii ki. Ve alınacak şeyler. Bundan iki sayfa ekliyorum. <laughs> Kullanmadıklarımı yine poşetine geri koyup kaldıracağım. Bittikçe kullanmak için. Ve yine dediğim gibi hepsinin Türkçesini istek seti adı altında internet sitesinde bulabilirsiniz. Bu seçtiklerimi de daha önce benim ajandamda tuttuğum bir istek listesi vardı. Hemen size onu bulayım. Kendi yaptığım bu okunacak kitaplar listesi mesela. Bunu direkt olarak buraya geçireceğim. Bunu da tabii ki video üzerinde yapmayacağım <laughs> yoksa çok sıkıcı olacak. Ama yapacağım tek şey buradaki isimleri aynen bu listeye geçirmek. Böylece birazcık daha cici olacak. Ve hepsi aynı tasarımda olacak. Daha sonrasında üçüncü kısma geçiyoruz. Bu sağlık ve egzersiz seti. Bu da çok severek, çok özenerek yaptığım setlerden bir tanesi. Burada sabah rutinim ve arkasında akşam rutinim var. Bunu ekleyeceğim kesinlikle. Bundan iki tane var, diğerini kullanmıyorum. Su tüketimini takip etmeniz için bir liste var. Günlük olarak 8 bardağa kadar işaretledim ben. Her bir bardak su içtikçe buraları dolduruyorsunuz. Eğer hepsini doldurabilirseniz süper bir hafta geçirmişsiniz demektir su tüketimi açısından. Ama ben son zamanlarda çok az su içtiğimi fark ettiğim için bu seti, daha doğrusu bu sayfayı da ajandama ekleyip takip edeceğim. Bundan da birkaç tane var. Benim için şu anda 2 aylık olması yeterli. 2 ay sonra yenisini eklerim. Bu vücut ölçülerinizi takip edebileceğiniz bir sayfa. İçerisinde işte bel ölçüsü, kalça ölçüsü vesaire vesaire ve kilo var. Ve haftalara göre takip edebiliyorsunuz. En altta da notlar kısmı var. Ben kesinlikle bunu takip edeceğim. Yaza kadar bakalım kaç kilo vereceğim diye. Daha sonrasında regl düzeninizi, periyot düzeninizi takip edebileceğiniz yıllık bir sayfa var. Ayın hangi gününde periyodunuzu olduysanız onu işaretliyorsunuz. En altta da o sefer için yorumlarınızı işaretleyebiliyorsunuz. Ne kadar sürdüğü ve ne kadar ağır geçtiğiyle ilgili.
Eğer takip etmek istiyorsanız sağlık anlamında bence çok önemli bir gösterge bu. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bu sayfa zaten bir senelik. Daha sonrasında da ilaçlar ve vitaminler var. Ben şu anda Roaccutane kullandığım için tabii ki bu sayfayı kullanacağım. Buraya Roaccutane'ımı yazıp o ilaçla ne kadar düzenli bir şekilde kullandığımı takip edeceğim. O ilacı daha doğrusu. Burada doktor randevuları var. Hangi tarihte gitmişim, hangi doktora gitmişim, hangi hastane, neden gitmişim ve sonuçta ilaç yazıldıysa ne yazılmış, test yapıldıysa sonuçları ne olmuş gibi bir bölüm var. Bunu da ajandamda saklamak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Daha sonrasında da egzersiz programı ve egzersiz takip listem var. Buraya haftalık bir program yapıyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba vesaire. O gün ne yapacaksanız. Arka tarafta da her ay için, daha doğrusu burada hafta hafta her gün için eğer o programı başarıyla gerçekleştirdiyseniz check atmanız için bir tablo var. Bunu da bu şekilde ajandama tabii ki ekleyeceğim. Daha sonra sırada güzellik ve bakım seti var. Ah, bu da çok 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 güzel bir set oldu. Hemen açalım beraber. Öncelikle cilt bakımı rutini var. Tek tek görüyorsunuz burada temizlik için, yani yüz temizleyici olarak, tonik olarak, serum olarak, krem olarak, gözaltı kremi olarak vesaire, SPF güneş koruyucu olarak ve sivilce tedavisinde hangi ürünleri kullandığınızı buraya yazabiliyorsunuz. Arkasında da bu ürünlerle ilgili cildinizin yorumlarını, daha doğrusu cildinize ürünlerin iyi gelip gelmediğini, neler yaşadığınızı not olarak yazabiliyorsunuz. Bu rutin sayfasından birkaç tane var. Dolayısıyla bir ürünü böyle birkaç ay boyunca kullanıp arkasında işte cildinizin durumunu takip edebilirsiniz. Eğer memnun kalmazsanız başka bir rutin programı oluşturup onu ajandanıza ekleyebilirsiniz. Ben bunu kesinlikle tabii ki ajandama ekleyeceğim. Daha sonrasında aylık güzellik checklisti var. Sol tarafa yapacağınız, ayda bir yapacağınız işlemleri yazıyorsunuz. Benim mesela burada iki tane örnek olarak yazdığım, biri vücut peelingi, diğeri de profesyonel cilt bakımı. Eğer ayda bir gittiğiniz ya da yaptığınız güzellik uygulamaları varsa buraya yazabilirsiniz. Yine Ocak ayından itibaren başlayarak Aralık'a kadar bir yıl boyunca bütün güzellik işlemlerinizi takip edebileceğiniz bir liste bu. Çok benzer bir şekilde aynı listenin haftalık olanı var. Ama mesela daha sık yaptığımız, ayda bir değil haftada bir yapmamız gereken işlemler için hazırladım bunu. Arka tarafında bu işlemlerin bir listesi var. Ben sizin için 18 tanesini işaretledim ama aşağıya size özel bazı rutinler olabilir diye bir boşlukta bıraktım. Burada neler var mesela? Saç maskesi ya da işte deep conditioning dedikleri saç bakımları. Tıraş olmanız gerekiyorsa, ağda yapmanız gerekiyorsa o, kaşlarınızın alınması, diş beyazlatması, manikür, pedikür gibi daha bir sürü bir sürü burada gördüğünüz haftada bir yapabileceğiniz, eğer haftada birden fazla da yapıyorsanız tabii onları da yine burada işaretleyebilirsiniz. Burada günler var zaten. Onları böyle takip edebilmeniz için yaptığım bir liste bu. Bunu ben çok kullanacağımı düşünüyorum. O yüzden hemen ekliyorum. Haftalık olduğu için Ben 4 tane ekleyeceğim bir ay boyunca takip edebilmek için. Sırada bahsettiğim gibi notlar var. Arkasında da günlük kısmı var. Ben günlük kısmını diğer ajandamda kullanacağım. Evde olan ajandamda. Ama notlar kısmını kesinlikle kullanmak istiyorum. O yüzden bu notlar sayfasından bir sürü bir sürü bir sürü ajandama şimdi ekleyeceğim. Böyle gördüğünüz gibi bir tomar. En arkada aklıma bir şey geldikçe yazmak için bence bulunması lazım. Bu sayfaları doldurduktan sonra ajandamın en arkasına ekleyeceğim. En önde yine dediğim gibi haftalık ve aylık plan listeleri, arka tarafında da bunlar olacak. Dolayısıyla da hayatımı bu şekilde planlayacağım. En arkadan başlıyorum. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi eski sayfalarımdan geçirmeye başladım. Mesela burada kitaplarımı geçirdim. Buraya alınacaklar listemi falan da geçirdim. Bunları da makyaj, kıyafet ve diğerleri diye de ayırdım. Size de tavsiye ederim. Daha az madde olunca daha güzel <laughs> oluyor sanki. Daha yapılabilir gibi görünüyor. Neyse, yakın zamanda, daha doğrusu önümüzdeki hafta içerisinde Get Estilo'nun Instagram sayfası üzerinden bu setlerle ilgili bir çekiliş yapacağım. O yüzden muhakkak muhakkak Get Estilo'yu Instagram üzerinden takip edin ki bu setlerden bir tanesini kazanma şansı yakalayın. Bir diğer duyurumda bir sonraki videoda bir soru cevap yapmak istiyorum. Yine Instagram üzerinden yapacağım ama bu sefer tabii ki kendi kişisel hesabım üzerinden yapacağım. Oraya bir fotoğraf paylaşacağım. Soru cevaplar buraya şeklinde. Onun altına yazdığınız soruları da bir sonraki videoda yayınlayacağım. Öyle gidip ona da sorularınızı bırakmayı unutmayın. Son olarak da o anda kullandığım hafta sayfasının arasına bir to-do list koyacağım. Buna bir de daha sonra kendi yaptığım ataşlardan ekleyeceğim. Şurada da olması lazım bir tane. Evet. Bunlarla ilgili bir video yaptım. İzlemek isterseniz linkini buraya bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bunu da her zaman görmek için şöyle bir ataşla tutturuyorum. Bu benim genel to-do listim olacak. Genel yapılacaklar listem olacak. Yani o gün içerisinde değil ama yakın zaman içerisinde yapmak istediğim şeylerin listesini buraya yazacağım. Çünkü benim genelde böyle bir ayracım ve üzerinde yapılacaklar listem oluyor. Onu bu şekilde daha düzenli tutmayı düşünüyorum. Yanlarında da kalpler var gördüğünüz gibi. İşlemler gerçekleştikçe içerisini doldurabilirsiniz. Mesela böyle bir altın kalemle ya da bir tik atabilirsiniz. Ben de bunu o şekilde kullanmayı düşünüyorum.
Öyle. İşte ajandamı ben bu şekilde hayat tarzıma uygun hale getiriyorum. Eğer siz de bu şekilde setlerle ajandanızı sizin için daha kullanışlı bir hale getirmek isterseniz getestilo.com'dan tabii ki bu setlere bakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.